Yapay zeka hem Türkiye ekonomisi hem dünya ekonomisine katkıları olabilir. Hangi problemleri çözüp hangilerini çözemez?
Türkiye'de iş piyasasında otuz bir milyon çalışan var Türkiye'de. Bunun yaklaşık yüzde elli beşi yapay zeka ve yapay zeka ile ilişkili uygulamalı işlerden direkt etkilenen grup. Bu ne demek? yüzde elli beşlik dediğimiz kısım bizim yaklaşık on yedi milyon insana denk geliyor. Bunun on bir milyonu erkek, altı milyonu kadın. Birçok şirket bunu şu anda hep dile getirir. Bu tekrar yeteneklendirme ya da yetenek geliştirici dediğimiz reskill, upskill programlarına bir an önce yapay zeka tabanlı kendi uzmanlıklarını geliştirebilecekleri yapılara doğru geçiş yapmaları lazım.
Yani çalışanların kendilerini zorunlu kılabilecek bir eğitim almaları lazım. Bununla ilgili bir takım kurslar falan açılıyor mu bari?
Evet, açılıyor.
Yani kendinizi böyle işlevsiz görüyorsanız, o yüzde elli beşin içindeyseniz kendi önleminizi alın, gidin bir yerde çalışın diyor.
Evet. Kesinlikle. yüzde elli beşlik kısım şöyle transform olacak. Yani ya kendi işini daha değerli hale getirebilecek ya da bu yüzde dörtlük kısmın içine doğru işini kayba doğru gidebilecek. Bu zamanla değişecek. yüzde dörtlük kısım da genelde bizim net bir şekilde hani işini tamamen ya da kısmen kaybedecek grup. Bu da yaklaşık otuz bir milyonda sekiz yüz dokuz bin insana denk geliyor.
Bu hep oluyor mu? Mesela eskiden de otobüste bilet keserlerdi. Kalktı. Zaten her ekonomide biraz oluyordur o.
Bence çok güzel bir yere değindiniz hocam. Tam bu. Biz de baktığımız zaman çalışmada son yirmi seneye baktık. Ortalama yılda yetmiş bin ile yüz kırk bin civarıymış. Bunu beş seneye vurduğunuz zaman sekiz yüz dokuz bin insana geliyor.
Yine aynı rakama geliyor.
Yani yüzde dörtlük kısımdan diyoruz ki hiç endişelenmeyelim. yüzde kırk bir kısım da zaten herhangi bir yazılımla iş yapmayan, yani hasta bakıcılığı gibi işlerdeki kısım var. Bunun önümüzdeki beş senede herhangi bir şekilde etkilenmeyeceği öngörülüyor. Yani buradaki yüzde elli beşlik kısım, yani bu on bir milyon erkek altı milyon kadının bir an önce kendini bu yapay zeka ile ilgili uygulamaları kendi uzmanlığıyla birlikte harmanlayarak kendini yukarı doğru çıkartması lazım.
Peki ama bu